Arkadaşlar herkese selamlar. Ekiple mükemmel bir maç yaptık. Çok eğlenceliydi. İlk arkadaşımızı başta kaybetmemize rağmen iki kişi e, Duoman Squad gibi oldu diyebilirim. E, onların da kanalı var. Onları da takip ederseniz, abone olursanız çok sevinirim. E, hemen linki açıklama kısmında, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu kanal ileride öyle yerlere gelecek ki hepiniz benim aileme katılın. Buna şahit olun. Sizleri seviyorum. Videoya geçebiliriz. Herkese selam arkadaşlar. Yeni ve bir o kadar da aksiyon dolu bir P U B G Mobile videosunda daha sizlerleyim. Görmüş olduğunuz üzere Erangel'ın e, Georgopol Base'ini iş yaptım ve Three Man Squad'ız.
Kanka direkt fişek buldum.
Harikasın. E, arkadaşlarımla birlikte oynuyorum ben de. Ben de fişek buldum şu an.
Geldi bana, adam geldi bana.
Tamam.
Silahım yok.
Tamam.
M dört buldum.
Geliyorum.
Geliyorum hemen.
Ben de geldim.
Gel kanka yanıma yanıma gel.
Ben de geldim. O buraya adam geldi.
Yanımdaki hangar dolu. Yanımdaki hangar dolu beyler. Önünde önünde hang bak önünde.
Buraya biri geldi.
Watch out!
Çok iyisin Enes. Solda var Enes bir tane. Enes solunda hemen.
Geliyorum, ben de geliyorum.
Çekiyor solunda bak, silahlı geldi geldi Enes solda solda. Sol deyip Enes sol deyip.
İki baygınım var.
Ha, adamlara fişek mi atsam ne yapsam? Silah olan yok.
Yok yok. Gel bana gel, bana gel. Tam o da öldü.
Tamam ben onu alayım. Ben onun silahını alayım. Bu vurduğunuzda silah var.
Benim de mermim kalmadı kanka. İki baygınım var.
Aa gelen var, gelen var, gelen var.
Evet.
Oha. Oha bu oyun ne kastı?
Kanka yetiştim.
Oyun öyle niye kastı lan?
İki kişiyi bitirdim ben de.
Çok kötü kastı oyun. Ee, gelin böyle abi. Ben canımı fullüyorum şu an. Harikasın.
Tamam.
Böyle gidelim sollu sollu gelin.
Aynen aynen aynen. Gel böyle.
Benim yirmi mermim var.
Şuradan. Ne lazım sana? Hangi mermi lazım?
beş elli altı.
Vallahi hiç yok olsa. Şu şeyin üstünden bir gör bakacağım.
Dikkat et abi.
Göremedim kimseyi. Geçelim.
Ben dört tane ben dört baygın
Karşımız olaya biliyorsunuz değil mi?
Geçiyorum.
yaptım. İkisi öldü, ikisi yaşıyor.
Önümde.
Kaldırdılar.
Ha, yanlış gördüm. Ha önümde önümde. Burada.
Aynen hangarın üstünde geziyor.
Watch out! Enemies ahead!
Geldim geldim.
Soldan bakıyorum.
Kişi iki kişi üstünde, hangarın üstünde.
Aşağı indiler. Soldan ben de yukarı çıktım.
Uzaktan birini görüyorum.
Ee, küçük bir info at- Aa gördüm ben.
Kanka onu bırak, onu sal, onu sal. Aydın onu sal. Önümüzde o Aydın gel.
Ha?
Kanka sal onu gel, sal gel. Önümüzde var.
Tamam geliyorum.
Hangardakiler nerede şu an? Aa buradalar.
Enes senin, Enes senin yanında zaten.
Ayak var bende. Evet, evet. Bekliyorum sizi.
Tamam dikkat edin abi.
Hemen, hemen buradalar.
E, üstten rushlayabilirim ben. Aa bana yakın, bana yakın şu an, bana yakın.
Geldiler. Tamam.
Harikasın.
Tamam öldü öldü. Okey okey öldü.
Koruyorum. Neyse aldım seni Enes.
Ha Enes düştü mü?
Aynen mermim yoktu, düştüm ben.
Tamam.
Aynen gördüm.
Ee, kaç lazım sana?
Allah'tan arkana geldim hemen.
beş elli altı lazım. Şu an sıfırdayım.
Al veriyi bırakıyorum ben buraya.
Tamamdır.
Bir buçuk daha var burada.
Mermi olan var mı?
Bitirdim ben onu.
Ama hiçbir şey yok.
Abi önümüz hala dolu yani onu söyleyeyim. M dört var burada.
E, yedi altmış iki var mı fazla?
Yok kankam o yok.
Aynen. Adam bitirmiş tüm mermileri.
Gelin abi. Önümüz dolu onu söyleyeyim.
Dolu dolu. O benim ilk başta iner inmez bayılttığım adamlar var.
Aynen. Gel böyle.
Benim can,
Son otuz mermi mahkemede. Bakayım neler yapabileceğim.
benim de canım sıfır şu an.
Kankam.
Gel sana, gel yanıma.
Sen onunla
Enes gel yanıma. Sargı vereyim gel.
Dur Bekir ben
sen onunla neler neler yaparsın ya. Aa burada adam var.
seni buldum, atıyorum. Aydın bir dakika.
Marked a location.
Aydın burada ağır ol. Aydın ağır ol kankam.
I got supplies.
Düştüm ben.
Kanka ağır ol. Oo, oo, oo.
Hepsi orada, hepsi orada. Hepsi orada.
Evet gördüm. Ben sargı basıyorum.
Aydın, Aydın gelebilecek misin?
Cover'da kalın.
Düştün mü?
Yok yok sıkıntı yok.
He, ben bayıldın sandım ya.
Ee, bana gelebilir misin? Düştü bu tamam.
Kanka çok güzel. Geliyorum hemen.
Arkadaşı geliyor buraya.
Gördüm konteyner üstü. Konteyner üstü. Konteyner
Enemies ahead.
Arkadaşı geldi, arkadaşı geldi.
Kanka
Dikkat et abi, dikkat et. Canı çok az, canı sıfır, canı sıfır adamın.
Araçla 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 araçla.
Harikasın be. Mükemmel bir detaysın sen.
kanka biriniz çabuk gelsin.
Enes düştü, Enes düştü.
İkinci bayılışım.
Tamam geliyorum ben.
Benim görme...
Kanka biri daha vardı sanki.
Benim canım az ama.
Evet var var. Beni bayıltan adam görmediğim bir yerden sıktı. Burada konteyner üstünde falan ya.
Enemies ahead.
Biriniz bana gelsin.
Benim can...
Evet.
Aa! Oğlum o yukarıda beni kaldır. Beni kaldır Bekir.
Tamam tamam aldım aldım.
Harikasın Bekir.
Tepedeydi.
Bekir mükemmelsin.
Enes düşüyor. Enes'e gideyim önce.
Kanka bana
Enes.
Enes'e git, Enes'e git.
gel.
Kankam düştü mü?
Bana bana her şey lazım şu an.
Kankam düştü mü direkt mi öldü?
Kanka tepedeydi. Direkt öldü. Direkt öldü. Direkt öldü.
Beni o vurdu ya.
Al bunları. Harikasın.
O Enes istesene bize, Enes isim varsa.
Kanka benim inanır mısın?
Yok gerek yok, gerek yok.
Hiçbir şeyim yok.
Gerek yok.
Tamam. Ya da etrafımızda durabilirsin.
Kaskım bile yok.
Gerek yok abi şu anlık.
Bir seviye kaskım bile yok.
Kanka içeride loot var. Git bak bak. Hangarın içinde loot var.
Tamam bakıyorum.
Ben şu an sıfırım kanka. Hem mermi olarak. Aa, adam Enes.
O adam neredeydi?
E, e, Aydın Enes adam önümde.
Tamam geliyorum. O adam neredeydi ya az önceki?
En tepedeydi kanka.
Bak burada tekerleğini göster al.
Evet tamam, onun bakın abi onun lootuna.
Ben en tepeye çıktım bu adamı almaya.
Tamamdır.
Loot'una bakmaya.
Ha, kulede miymiş? Ben de diyorum bu beni nereden bayılttı?
Aynen aynen kulede.
Marked a location.
Abi
Aydın'ı da o düşürdü zaten. Allah'tan gördüm, son anda görüp Aydın'ı indirdim.
garaj garajlar bomboş ya. Niye öyle oldu?
Kanka kasıyor burada. Bayağı bir kasıyor. Aa bak.
Aa dolu, önümüz dolu.
School dolu tepe tepe. Rozhok tepe. Yanlış görmüşüm. Tamam. School dolu.
Tepeden sıkmadı ya, buradan sıktı.
Dolu. Yok. Tepe. Yok.
Tepe boş.
Aynen.
O araba var. Araba sesi duydum.
School dolu.
Tepede çatışmışlar ama şu an boş.
Ha arabayı al bu arabayı. İstiyorsan.
Benim yanımdalar. Evet tepedeler, tepedeler.
Bas bas bas.
Bana düdük çalıyorlar. Geldiler.
Hayır.
Ben vefatımı dört kişi.
O dörtlü takım, dörtlü takım.
Kanka bayağı kalabalık.
Kal burada, kal burada, kal. Burada kal. Burada kal. Basma basma basma.
Beni görmediler şu an.
Basma basma basma. Harikasın. Biri daha düştü.
Kanka iki kişiler mi?
Tamam tamam. Aa ne oluyor lan? Oğlum bir git ya.
Son adam. Son adam. Son adam.
Abi bir sürü yerden sıkan var ama ha.
School'dan sıkıyorlar.
Bir sürü yerden sıkan var.
Bitti.
Aa burası bayağı dolu ya. Aa arkamızda sıkan var.
Evet. School'dan sıkıyorlar. Siz boş deyince ben direkt çıktım.
Bana
Adamlar da arabayla buraya geldi.
Yok, ben oradan duydum zaten de Enes orada değil deyince ben de.
bana beş elli bana beş elli altı lazım. Hiç yok.
Kanka burada bol bol var. Gel buraya kanka, bu çanta ağzına kadar dolu.
Okey okey buldum bundan.
School'dan sıkıyorlar.
Aynen öyle. E, nerede çanta? Ha orası dolu değil mi?
Bence araca binin direkt duvara girin school'un.
Aa bu loot güzelmiş ha.
Kanka burası fena dolu.
Tamam.
Ben de biraz beş elli altı alayım sonra gidelim. Aa Rozhok tarafı da var.
Abi bu Aa, arabayla giden var, arabayla giden. Arabayla giden var. Onları sokmayalım ya. Aa abi bunlar alandan gidiyor.
Neredeler? Bir görünüm kanka.
Şu an sıkıyorum ama. Aa düştü. Basalım basalım hadi basalım.
Çok iyisin. Çok iyisin.
Bin arabaya.
Gidelim. Kanka bu arabanın tekeri yok. Götürür mü bizi?
Alttaki alttaki alttaki. Adamlar burada.
Marked a location.
Sür kanka sen götür bizi direkt.
Tamam. Ay kaskım gitti. Ha tamam. Olsun ya neyse. Atla.
E, birisi zaten düşük. Muhtemelen kaldırıyordur şu an. Direkt alırız aslında ona bassak.
Alırız kankam.
E, arabayı bırakmayacağım.
Nerede?
Okey okey.
Nerede?
Harikasın.
Oo. Eline sağlık kankam.
Senin de. Aa, benim hiç bombam yoktu. Şu an bomba buldum. Güzel.
Gel alandan çık da alan yeme.
Tamamdır. Onda var mı bir şey? Arabayı alsaydık ya aslında. Aa, buggy mi var? Tamam. Aga be.
Son sekiz kişi kaldı kanka.
Aynen. Bu safe'de de sekiz kişi ne bileyim. Aa, önümüzden buggy gidiyor.
Araba gidiyor.
Aynen gördüm gördüm gördüm. Yaklaş ona bir spreyleyeyim onu.
O bizde ya. Ne yapıyor oğlum o?
Hatta şimdi sıkayım mı? Şimdi sıkayım da dönsünler bize.
Tek mi? Tek tek. Elleme elleme tek. Elleme tek. Tek galiba ya, aynen.
Sıkıyorum kanka.
Tekerini az, az yok yok tekerini al. Az tekerini al tekerini. <laughs> Az tekerini al. Tekerini al.
Tekeri gitti, tekeri gitti.
Tamam öldü.
Çok iyisin kanka.
Abi aslında oynayacaktık biraz ya.
Kanka hesapladım, şu an yirmi üç kilimiz var.
Çok iyi.
Aynen.
Ama öldü. Araba, e, motor geldi, motor geldi.
Info atabilir misin?
Watch out!
Ha, oradan mı geliyor?
Watch out!
Okey okey. Ha, or orada durdu mu o?
Durdu orada, durdu. Bak gördüm adamı. Dur, gördüm.
Benzinlikte durdular.
Okey.
Kanka sisleyebilirim şey istersen sen al.
O drop'u siz atarsan güzel olur ya. Hatta bir tane de ben atayım.
Sana bir sürü sis atacağım kanka, bekle.
Var mı sende? Bayağı.
Attım üç tane attım, yolunu sisledim.
Harikasın. Bakmıyorlar ki şu an.
Adam sana çıkarsa sıkacağım kanka.
Sen de gel.
Adam sana...
Sen de gel. Sen de gel kankam buraya.
Kanka adam üçüncü şahıs sisliyor burada.
Marked a location.
A V M var. Groza var.
Ee, geliyorum.
<laughs> A V M Groza var diye nasıl <laughs> geliyorum.
E, yok A V M'yi sen al da ben de e, set alacağım kanka.
Yok kankam, diğerini de al sen. Diğerini de al. Diğerinde ne var? O, onda da A V M var. Aa, senin mermiyi almışım. Al bunu. Al bunları.
Şimdi var ya. Siz şimdi siz bittiniz.
Aa, geliyor geliyor geliyor.
Nerede?
Çok güzel. Çekmiş zaten.
<laughs> Nasıl heyecanlandım abi. Geliyor geliyor. Bir de tek mermiye gitmesi çok komik oldu.
O tek miymiş ya motorla gelen?
Evet, evet. Boşuna heyecan yaptık ya.
Allah.
Orada ama orada olsa ses gelmez miydi bize ya? Bence ses gelirdi. Ya büyük ihtimalle bunlar köprü.
Bilmiyorum, gelmez.
Adam yukarı çıkıyor.
Kasıyor kanka. Aa, gördüm gördüm gördüm.
Adam yukarı çıkıyor.
Durabilirsin kanka bir. Bizi kesiyor, bizi kesiyor. Ama bayağı kalabalıklar. Uzak oyna, uzak oyna. Şu eve git.
Watch out!
Alan dışı bırakalım. Göremedim.
Araba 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 araba. Araba araba. Araba araba.
Drop arkası drop.
Araba araba.
Kanka bindim bindim, devam et devam et.
Biz niye böyle bir atak Biz niye böyle bir atraksiyona geçtik?
Düştüm ben büyük ihtimal. Kanka sağ sol yap, sağ sol yap. Sağ sol. Dur burada kanka. Çok iyisin.
O, o öldü ki.
Şimdi bir dakika. Bir dakika, o, o öldü. O, o kendi şeyini yazdı.
Aa, hayır be. Dört kişiler.
Fermanını yazdı.
Hadi be.
Beyler isterseniz hiç şey yapmayın. Alan sizde. Nasıl olsa gelecek.
Tamam, o benden yedi. O öldü zaten o. Sağdan birisi geliyor, o bende.
Ya, alırsın beni. Düştüm kanka.
Tamam.
Düştüm.
Kanka Bekir'i al. Bekir'i al.
Kanka al beni.
Aldım Bekir'i. Bekir.
Alan sizde, her türlü gelecekler. O yüzden hiç göstermeseniz bile olur.
Tamam. Dikkatli. Bekir dikkatli pinkle.
Alan dışı. Ha.
O adamı alacağım ben bu arada. O spreyle alacağım ben onu, merak etme.
Ben bir baygın verdim de.
Tamam. O düştü.
Çok iyisin.
Süper.
Bitirebiliyorsan çok güzel olur.
Bitti bitti. Ona gelemezler daha. Yani şurada birisi var. Oha. Benden ne yedi?
Geçiyorlar kanka.
Abi o nasıl oluyor?
Kanka biri burada.
Marked a location.
Onların
Siz de alan dışısınız ama onlar her türlü gelecekler.
Onlar bize gelecek abi.
Mecburlar.
Biz bir şey soracağım. Ee, kaldırıyorlar mı? Muhtemelen. Canını fulle.
Hayır öldü. Son üç, son üç kaldı. İki de öldü.
Aynen üç kaldı değil mi onlardan?
Nasıl ya? Allah'ım ya Rabbim. Baga girmiş. Tepe bug'ı var ya.
Az bana gel buradan pik.
Kanka al.
Tamam.
Kanka sağdan açılıyor bir tanesi.
Ya A V M mermin kaç tane var? Aynen sağdan açılıyor. Neyse o yetişmez daha. Biz onu vururuz hatta.
Onun gelme şansı yok buraya ya. Ben onu şimdi spreyle alacağım, merak etme, iyi izle.
Aynen. Alan da geliyor. Süpersin. Diğeri de şurada.
O diğeri neredeydi? Onu göremedim.
Tam senin bayılttığın taşın arkasına geçti ya. Orada.
Aa, drop gelmiş buraya.
Kanka canı yok. Çok iyi. Ben bayla bayla bir hal oldum.
Son bir kanka. Kanka solda ağacın orada.
Gördüm gördüm gördüm.
Aydın.
O da bitti.
Kanka ben bayla bayla bir hal oldum bu arada.
Hepsi öldü.
Çok iyisin. Eline sağlık. Eline sağlık.
Ay çok yorulduk ya. Arkadaşlar rank kasmaya devam ediyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi tabii ki de e, Bekir'in ve Enes'in kanalını takip edebilirsiniz. Linkini hemen videonun altına bırakıyorum. Aşırı güzel video çıkarıyorlar.
Arkadaşlar kanalıma.
Aşırı profesyonel bir ekipler. E, rankları yüksek.
Yani.
E, süper adamlarla çalışıyorlar. Onları takip ederseniz çok sevinirim. Yani ben sizler için neysem o arkadaşlarım da, takım arkadaşlarım da sizler için o olsun.
Like atmayı unutmayın bu arada.
Evet, e, videoları da var bu arada. Yani çok güzel videolar var. E, güncel videolar var. Mesela yeni gelen, e, nasıl söylesem, yeni gelen modlarla birlikte video çekiyor arkadaşlar. Onları sonuna kadar izleyip like atarsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşürüz başka bir videoda.